Bugün sizlerle Roblox'ta Restaurant Tycoon oynayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Restaurant Tycoon'a giriyoruz. Evet. Şimdi görüşlerimizi alalım. Evet arkadaşlar. Yeni başladık. Oynat. Oynat. Evet. Başladık. Yeni restoran oluştur bedava. Doğrula. Evet. Tasarımını seç. Bu güzelmiş bak. Bu güzel değil. Ama bu Türk yemekleri tabii ki de. Biz Türk yemekleri. Kilidini aç. Nasıl açacağız? Ah. Ne ara geldiniz be siz? Evet. Ne diyor? İki kişi için masa ayarlayalım. Nasıl ayarlayacağız? Allah Allah, anlamadım ben nasıl ayarlayacağız. Neyse, şimdi onları boş ver. Bir göz atalım. Değer başka pahalıymış ha. Acaba gidiyorlar mı? Dışarıda mıymış? İyi, şimdi gidecekler bak. Ne diyor? Buyurun buradan. Alabiliriz sizi. Dışarıda böyle temiz havada. Lan. Ne ara geçtiniz siz? Allah Allah. Neyse, okuyun menülere. Göz atın, ne istersiniz hanımefendi? Sipariş cheeseburger. Tamam. Cheeseburger hemen yapalım. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Cheeseburger. Allah Allah, ne değişik. Neyse, üstüne tıklayalım, belki direkt geliyor. Tamam. Şimdi nereye gidiyoruz? Yemek pişir. Evet. Gızırt. Evet. Bitir. Doğru. Doğru, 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 doğru. Evet. iki tane cheeseburger alıyoruz. Gidiyoruz.
Buyurun efendim. Hemen sizinki de geliyor, bir dakika. Efendim siz ne istemiştiniz? Hemen bakacağım size. Yanlışlıkla nimetin üstüne bastık ya. Evet buyurun, masaya çıktım. Bu bizim restoranımıza ait bir şey yani masaya çıkmak. Klasik. Evet efendim klasik ne? Cheeseburger mi? Ne deyin? Buyurun ne istemiştiniz? Ne istemiştiniz beyefendi, klasik ne? Allah Allah. Neden kalk git ya. Ne? Restoran ismi. Gezer. Gezer lokanta. Evet. Yok ya da. Evet. Tamam, mis gibi oldu. Sipariş cheeseburger. Cheeseburger. Ne? Sen ne istiyorsun? Tamam. Tamam. Pişir. Kızart. Pişir. Şurada bir de kızart. Kızartamıyorsun burada ya. Bakın bakın kızart. Hadi hızlı hızlı ya. Adamlar bekliyor. Buyurun efendim. Bitti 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 bitti. Hemen geliyor. Buyurun efendim. Şöyle. Bitti. Yiyin. Kalkın gidin şimdi de. Hesap. Hesabı verin lan, kaçmayın. Ne istemiştiniz? Şu bulaşıkları. Bu kadar mıymış? Kalk git, bir daha da görmeyin burada. Hadi yürü. Hesabı alabilir miyim diye hiçbir şey demiyorsunuz. Gerizekalılar. Evet. Bulaşıklar. Bulaşıkları nereye koyacağız? Bulaşıkları. Bu ne lan? Tamam hemen. Veri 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 veri. Gel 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 gel. Buraya alayım sizi. Evet. Alayım. Oğlum sen ters ters nasıl çıktın? Evet efendim. Ne istemiştiniz? Ne istemiştiniz? İki tane cheeseburger, başka bir şey yok. Hadi o kadar bakmayın. Evet aldım. Hemen geliyor oraya. Ne istemiştiniz? İki kişi için masa, buyurun efendim. Kızart. Hemen.
Bitir. Doğra. Hemen doğra. Bekleyin efendim. Geliyorum. Kızart. Cheeseburger. Ne istemiştiniz siz? Bekleyin. Al sen bunu. Kardeşim al sen bunu. Yanıyor. Vallahi yanıyor yemeğim. Bitir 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 bitir. Neyse hadi gidelim, hadi gidelim. Al sen bunu. Hadi hadi hadi, bak bak daha iki tane daha müşteri var, hadi. Hadi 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 hadi. Afiyet olsun kardeş. Ödülleri toplanıyor ödülü. Kilidini aç. Bir dakika efendim. Türk yemekleri normal menü. İçecekler seç. Su. Devam et. Ne? Evet, nereye koyalım? Gel. Sen bizle gel. Şuradan buraya. Mis gibi. Tamam. Hiçbir şey yok. Çık. Ne istemiştiniz? Cheeseburger, yemek pişir. Kızart, yemek pişir. Hemen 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 hemen. Bitir. Doğru. Hemen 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 hemen. Kızart. Ya şimdi 2 saat yanacak bu. Biz hiç şey yapmayalım. Bitir. Doğru. Doğru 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 doğru. Tamam. Bitti bu da. Gelin bakalım siz. Buradaydınız değil mi? Buyur. Buyur. Buyur artık al. Evet. Salça nasıl ya canım? Kaç paramız var bizim? Al. Şef nerede? Heh, çalış lan. Çalış. Evet, ne istemiştiniz siz? Heh. Parayı verin. Para, para. Parayı ver. Parayı ver. Tamam. Şimdi yürüyün gidin. Tamam. Müşteri geldi. Bak al arkadaş. Ha, gelmedi. Gelmemiş. Evet. Parayı ver. Parayı ver. Parayı ver. Parayı ver. Direkt geldi. Gel efendim, gel gel gel. Buraya gelin. Buraya gelin efendim. Ne istemiştiniz? Hemen cheeseburger. Başka bir şey yok zaten. Mağaza. Mağaza bir şey yok. Vallahi suyumuz yok bak. Aa, varmış be.
Buyurun. Tövbe tövbe ya Allah'ım sen beni affet. Vallahi dedim. Geç. Siz buraya. Geçin. Geç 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 geç. Tamam şimdi. Hadi hadi hadi. Çabuk için ya, bu kadar. Su içmek için mi geldiniz restoranta? Cheeseburger falan bir şeyler isteyin benden. Yapalım. Evet. Bu ne lan? Yok. Vallahi Robux'um yok, hadi. Oo. Kalk lan. Kalk lan. Tamam efendim, cheeseburger. Yemek. Oğlum aşçı seni buraya niye aldık? Aşçıya bak ya, git lan. Ne istemişsiniz? Su. Vallahi yanıyor. Yemek. Bitir. Doğra lan. Kızart lan. Ya abi mal ya bu aşçı. Bitir. Doğra. Ya sen doğrayacağım. Ben niye doğruyorum ya Rabbim ya Resulallah. Al. Al. Ya ben bunu niye aldım? Geri zekalı bu ya. Hiçbir şey yapmıyor. Evet. Siz. Ya iç sen suyunu. Siz de kalkın gidin artık. Kalk. Neyse sıkıntı yok. Müşterilere davranalım. Bekliyoruz. Başka bir şey ister miydiniz? Siz. Siz. Siz daha bakıyorsunuz. No, no, no. Suyun parasını verin. Tamam. Bak. Evet. Para. 22 para. Güzel. Suyu da ekstra para kazandırdı. Evet, cheeseburger. Ne? Tavuk kebap mı? O ne lan? Bizde yok ki. Ya oğlum. Doğru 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 doğru. Aa, burada mı? Yapıyoruz bunu da. Kızart lan. Heh. Ya sen bitirmeyi bilmiyorsun ya. Abi gerizekalı bu, gerizekalı. Sen al bakayım. Tavuk kebabı. Sen al bakayım. Hamburgeri. Hamburgeri al.
Efendim buraya gelebilirsiniz. Siz yiyin yiyin. Bak bak, iki tane ilk önce su alacaklar kesin. Sen sıfır seviye geri zekalısın çünkü. Tamam. İç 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 suyları, afiyet bal şeker olsun. Daha bitirmediniz mi? Tamam bak yetiştirdim. Tamam. Afiyet olsun kardeşim. Evet, yeni müşteri bekleniyor. Artık evime kapatmadık restoranı. Çan kapanmıştır. Close. Bak. Close close kapandı. Tamam abi, yemek pişir. Kızart. Yemek pişir. Bitir, doğru. Doğru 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 doğru. Kızart. Ya şu an restoran gibi. Dur dur, şunları verelim de. Bitir. Doğru. Evet, doğruyoruz. Ya arkadaşlar bunlar da hiç bitmedi ha. Yorulduk 2 gündür üst üste. Hiç sipariş etmedi. Evet, ben yatmak istiyorum. Gözlerim mahvoldu. Bir. Evet. Hiçbir şey yok evimizde. Yatak da yok, bir şey de yok. Nerede yatacağım ben arkadaş? Restoranda ışınlan. Evet. No, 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 no. Bunları da tamam. Çocuklar portakal, tavuk gibi çocuk menüsü. Evet. Kapatıldı. Git hadi, git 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 git. Kapalı kapalı kapalı. Evet. Şimdi eşyalar.
Dolaşalım bakalım ya. Şundan bakayım burası nasıl. Bir yıldız. Güzel. Ana. Burası da güzelmiş be. Ana. Burası çok güzelmiş. Adam yok ol. Mango. Şef. Benim şefim böyle yapmıyor. Benim şefim mal gerizekalı. <laughs> Gezetalım. Çok kötüymüş. Abicim restoranta git şuradan. Görüyor musun? Görüyor musun? Ha? Görüyor musun aslanım? Yükselt yükselt. Yemek derecesi yükselt. Ne? Boş olur şurada yükseltemiyoruz ya. Sen ne istiyorsun Allah aşkına? Tamam gel açık al. Gel. Gel. Gel lütfen gel ya. Üf. Baktık ya baktık. Babala. İki kişilik dedin. Sen bir kişisin kardeş. Al su. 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 Burnum da tıkanmış ya. Şöyle. Günlük görev 25 içecek servis et. Logi. Ana birinci bölüm. Portakalı geçerek. Portalı geçerek yani. Portakalı okudum. Luigi'nin mekanına git ve 3 level'e çık. Semiyem. Evet suyu ver. Suyu ver bana. Ver. Ver şişeyi bana. Ver lan şişeyi bana. Evet efendim. Ama yok.
İlla açmam mı lazım? Al açtım. Ver. Lan ver. Oyun takılı kaldı. Neyse sen. Sen şeye bak. Böyle bug'da mı kalacak harbi bu ya? Ya arkadaş bu nasıl iş? Bu ne lan? İki kişi için mesela lütfen. Abi bizde niye 4 tane masa yok? Bizde 2 tane masa var. Geç buraya. Oğlum buraya geçin demedim mi size? Ben buraya geçin dedim size. Harbi geri zekalılar bunlar ya. Neyse. Evet. Masa. Evet. Gelin oturun. Hele şükür ya. Bu geri zekalı burada bug'da kalmış. Bizi bug'a soktu. Şuradan bir araba cepleyebilir miyiz? Oy şu güzelmiş bak. Şuradan bir araba cepleyelim biz. Evimiz orada. Şuradan biz bir şunu cepleyelim. No, no. Şşş, kimse görmüyor. Niye binemiyoruz? Bin. Neyse şunu cepleyelim bari. Lan oğlum bu... Lan! <laughs> Olmadı neyse. Hadi restoranda gidelim. Menü. Çocuk menüsü gezat. 6 dolar. Gözet içecek menü 5 dolar. Çok kötü ya. Menü. Menü gözet. Hamburger. No, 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 no. Evet. Ağlayın bakın siz. Of çok yorucu ya. Öf ya.
Of of. Hadi ya, yeter artık. Yürüyün gidin evinize. Saat 9 oldu, 9. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye. Niye gitmedi lan bu?